Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. AK Parti Adıyaman Milletvekili Yakup Taş ve ailesi merkez üssü Kahramanmaraş olan ve Gaziantep, Adana, Hatay, Malatya, Diyarbakır, Adıyaman, Osmaniye, Şanlıurfa, Elazığ, Kilis başta olmak üzere birçok ili etkileyen depremde Adıyaman'da dokuz katlı bir apartmanın enkazı altında kaldı. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, Yakup Taş'ın bulunduğu yere ulaşıldığını, kurtarılması için çalışmaların sürdüğünü açıklamıştı. Ancak Taş'ın hayatını kaybettiği öğrenildi. AK Parti Aydın Milletvekili Metin Yavuz, sosyal medya hesabından Taş'ın adına taziye mesajı yayınladı. Yavuz paylaşımında AK Parti Adıyaman Milletvekilimiz Yakup Taş'ın hayatını kaybettiğini büyük bir üzüntüyle öğrendim. Rabbim vekilimize ve tüm deprem şehitlerimize rahmetiyle muamele eylesin, mekanları cennet olsun ifadelerini kullandı. Bizler de AK Parti Adıyaman Milletvekili Yakup Taş'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalınız değerli izleyicilerimiz.